Evet arkadaşlar, bugün Eskişehir'deyiz.
Evet abi.
Eskişehir, heh, şu, şu anda Ersin ustamız.
Aynen. Bu şimdi kaba alçı çekiyoruz önce.
Aynen. Şimdi Ersin Usta bunun inceliklerini hem anlat hem de çek.
Aynen.
Nedir bu kabalçı?
Abi bu kaba alçıyı önce bunu çekiyoruz. Bu kuruduktan sonra bir dolgu veriyoruz. Ondan sonra karışık çekiyoruz. Karışık da kuruduktan sonra sonra satene geçeceğiz.
E, şu anda görüyorsunuz duvarı çekiyor Ersin ustamız.
Aynen.
E, şimdi bunun bitimlerini falan düzgünce çekeceğiz.
Aynen abi.
Evet Ersin ustamız gördüğün gibi bu neyle çekilir abi? Ne, hangisiyle çekersen daha düzgün olur.
Bu çelik malayla çekiyoruz abi.
Neden çelik malayla çekiyorum? Bunun bir sebebi var mı yani?
Bu aynen bu daha zemini düzgün tutuyor abi.
Zemini daha düzgün tutuyor.
Yani harcı ayarlı götürüyor biliyor musun abi?
Yani şimdi bazı boyacı ustaları bıçakla çekiyor.
He.
Biliyorsun o hani ağzı düzgün bıçaklar var ya.
Aynen.
Macun bıçaklar ondan çekiyor.
Aynen abi.
Ama Ersin Usta diyor ki bunu bundan çekersen duvarlar dolgu yapar. Çünkü haklı.
Aynen.
Bu duvarlar kara sıva sonuçta.
Aynen. Karası.
Ee, bunun dolgusunu yapmak için mutlaka geniş bir şey olması lazım. O elindeki de en az otuz santim var değil mi Ersin Usta?
Aynen abi.
otuz santim var.
Zaten bunlar otuz santim.
otuz santim değil mi?
Evet.
Ya bazılarının eline görüyorum daha büyük böyle bir şeyler kullanıyorlar. Kocaman kocaman bıçaklar kullanıyorlar.
Daha
Onların faydası ne bilmiyorum ama
ya faydası şöyle yani daha daha çok şey götürüyor.
anladım ama ama ustalığı zorluyordur illaki o.
Yani mesafesi daha geniş. Aynen. Zorluyor abi.
Yani daha çok güç sarf ediyorsun değil mi ondan?
Aynen. Aynen abi.
Biraz kaslı olman lazım yani. Ersin Usta da biraz kas yapmış tabii. <laughs> Yapa yapa yıllarca kolları gelişmiştir illaki. Şimdi böyle güzelce duvarı çekiyor. Ee, bunu birazdan da e, yan tarafta öbür ustamızın ad, heh, o da karışık çekiyor.
Aynen abi. Öbür usta da karışık çekiyor abi.
Şimdi Ersin Usta bir tamamlasın şurayı. Karışığı da çekeceğiz arkadaşlar. Onun da oradan detaylarını alacağız.
Aynen abi.
Zaten harcımızı kovayla, karıştırıcıyla hazırlıyoruz.
Aha. Aynen.
Şu anda bu sıva. Sıvı harcı.
Aynen abi.
Yani bununla biraz duvarlara dolgulu atıyorlar e, düzelmesi için. Mecburen. Şimdi incecik çekse ikinci katta düzelmez değil mi?
Aynen. Biraz dolgunu çekiyoruz abi. Zemini iyice kendini çeksin.
Aynen, duvar çekecek kadar çeksin. Ondan sonra da kabasını attığın zaman karışığı cam gibi çıkıyor.
Aynen abi.
Eskişehir'de bugün güzel bir hava var arkadaşlar. Gayet bir...
Maşallah tam bahar havası geldi abi ya.
Vallahi biz İstanbul'dan geldik.
Aynen.
Havayı da güzelleştirdik. Biz geldiğimizde kar buran fırtına gibi bir şeydi.
Aynen.
Ortaklar yapı geldiği her yeri yaza çeviriyor.
İstanbul sıcak getirdin Eskişehir abi ya.
Ya öyle tabii abi, biz, biz geldiğimiz yeri şenlendiririz yani.
Aynen. Ne güzel iş.
Evet, Ersin ustamız duvarın hemen hemen tamamladı. Gördüğünüz gibi biraz e, pütürlü bırakıyor ki dolgulu bırakıyor. Bunu sonradan şimdi dediğim gibi yan tarafta diğer ustamız orada çalışıyor. O da düzeltmelerini yapacak. Ve bunun detaylarını paylaşmış olacağız arkadaşlar. Hani bilmeyen arkadaşlar olur, yeni başlamış insanlar olur.
Aynen.
Bunu izledikçe faydalı bir video olsun diye çekiyoruz.
Doğru abi. Aynen.
Ya görüyorsun böyle cam gibi artık Ersin Usta'nın eli otomatiğe bağlamış. Tabi bunu zamanla sizin de olacaktır. Çektikçe çektikçe olacaktır yani.
İnşallah. Hayırlısıyla.
Evet, şimdi kabamız bu kadar. Şimdi ben yan tarafa geçiyorum. Diğer ustamız da e, burada karışığını atıyor. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Evet, şimdi şimdi burada detayları senden alalım. Evet, orada Ersin ustamız kabasını attı. Şimdi sen incesini atıyorsun. Nedir?
Evet abi.
Bu incenin sırrı nedir?
İncenin aslında e, zeminin düzeltmesi, düzgün çıkması, zaten daha kolaylık olması, hem göze gelmesi.
Tamam. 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 Bunun bunun içinde sıva saten karışık değil mi şu anda?
Tabii kabayla, kaba alçıyla zaten karışık olduğu için zaten karışınca ondan sonra zemini düzeltmesi
Tamam. Bak arkadaşlar görüyorsunuz, alt taraftaki zemine bakın. Görüyorsunuz gayet bozuk ve yukarıda şu an karışını çekti. Ustamız gayet tertemiz duruyor. Evet, şu anda çekiyor. Tekrardan biraz izletelim. Yani çekmek isteyen arkadaşlar da bundan biraz feyiz alsın, öğrensin arkadaşlar. Bizim niyetimiz burada herkese yardımcı olmak. Faydalı videolar çekmek yani. Gördüğünüz gibi yağ gibi. Yani diğerine göre biraz daha tabii ki rahat oluyor bu. Çünkü diğerinde direkt kara sıva üzerine olduğu için biraz kaba oluyor. Daha çok harç gidiyor. Bunda daha az harç gidiyor ve zemin temiz çıkıyor. Yani bu elindeki e, bıçak neydi o? Çelik mala değil mi?
Çelik abi.
Çelik malayla çekmeniz lazım. Çünkü dediğimiz gibi deminlerde e, o daha geniş açı çektiği için duvarı düzeltiyor arkadaşlar. Ha, bundan çekemezseniz e, yani başka türlü hangisi kolayınıza gidiyorsa onlarla da çekebilirsiniz. Şimdi ustanın eli alışmış tabii buna. Rahatlıkla çekebiliyor. E sen ne diyorsun bu konuda ustam? İlla bundan mı çekmesi lazım karışı?
Tabii bunun olması olmaz abi.
Olmazsa olmaz diyor. Ben orada tabii ki yanılma payı bıraktım.
Ben
Mecburen böyle.
on yılın üzerinde bu işi yapıyorum. Ben hiçbir zaman bildiğimde şaşmadım.
Ya dediğim gibi bazı yörenin e, alçıcıları misal e, bu Erzincanlılar bunu bıçakla çekiyor misal.
Tabii ki farklı olur.
Erzurumlular var, Aşkareliler, onlar da bıçakla çekiyor. Hani bıçak dediğimiz o saplı ispatulanın heh, biraz daha geliştirilmiş hali yani.
Biliyorum, doğru. Biz de diyor.
O da otuzluk. Ondan çekiyorlar. Ama ustamız tabii e, Ağrı yöresinden genelde çelik malaya yatkın elleri demek ki. Ondan çekiyorlar.
Gördüğünüz gibi yağ gibi çıkarttı duvarımız. Şimdi bir de buna son kat saten çekecek arkadaşlar. Onu da kademe kademe çekeceğiz. Gördüğünüz gibi alçıpan duvarlarımızı da yaptık. Bunların derzbantları falan çekilecek. Derzbantları da yapılırken de yine ustalarımızı çekeceğiz. Çünkü bu derzbant konusunda çoğu arkadaşlar yorum atmış. İşte e, yapamıyoruz vesaire. Biz bunlara yardımcı olmak için tekrardan bir derz bandı videosu çekeceğiz. E, şimdilik bu kadar.